Haldun Dormen, o doğduğunda yıl bin dokuz yüz yirmi sekizdi. Dedesi Ömer Efendi aslen Manavgatlı olup Kıbrıs'a yerleşmişti. Babaannesi ise Lübnanlıydı. Babası Sait Ömer Bey ise Kıbrıs'ta dünyaya gelmiş ancak sonra Mersin'e yerleşmişti. Haldun zengin bir iş insanı olan Ömer Sait Bey ile İstanbullu bir paşa kızı olan Hatice Nimet Hanım'ın çocukları olarak Mersin'de dünyaya geldi. Aslında soyadları Ender'di. Ancak babası İngilizlerle iş yapıyordu ve Ender'i telaffuz etmenin zor olduğunu düşündüğü için Dormen olarak değiştirmişti. Haldun Dormen daha bebekken ailesiyle birlikte İstanbul'un Şişli semtine taşındı. Alman dadılarla büyüyordu Haldun. Onlar sayesinde izlediği Alman filmlerinden çok etkilenmişti. Aslında oyuncu olmasında izlediği o filmlerin çok etkisi olmuştu. Arsız Sanat'tan Yağız Yılmaz'a verdiği röportajda Alman dadılarla ilgili şunları söylemişti usta sanatçı. Hayatımın ilk sekiz yılında Alman dadıları vardı ve benim sekizli yaşlarımdan sonra kardeşime bakmak için yine onlar. Onlardan çok şey öğrenip çok şaşırtıcı olaylarına şahit oldum. Mesela bir tanesi uyuşturucu kullanıyormuş. Çok sonradan öğrendik, annem fark etti. Bir tanesi de sevgilisiyle buluşmaya giderdi, beni de götürürdü. Fakat bazıları da yanı sıra çok şefkatli ve merhametliydi. Bazıları ise beni gizli gizli döverdi. Ben de gururumdan ve ona karşı olan acıma duygumdan aileme bir tek kelime söyleyemezdim. Beni bugün ben yapan faktörlerden bir tanesi Alman dadılardır. Değişik karakterde insanlar oldukları için beni çok değişik biçimlerde etkilemişlerdir. Belki de oyuncu olmama gerçekten büyük etkileri oldu. Orta öğrenimini Galatasaray Lisesi'nde okudu. Sahneye de ilk defa burada öğrenciyken çıktı. Liseyi Robert Koleji'nde okudu. Sonrasında Amerika'da tiyatro eğitimi aldı. Aslında aklında ilk olan sinemaydı ama tiyatro eğitimi alınca tiyatro daha ağır basmıştı. O dönemlerde aileler çocuklarının daha geçerli meslekler seçmesini istiyordu. Hatta Dormen'in babası gençliğinde okulda bir oyunda rol aldığı için babasıyla uzun süre küs kalmıştı. Hürriyet'ten Arzu Hoşgör Ülger'e verdiği röportajda ailesini nasıl ikna ettiğini şöyle anlatmıştı. Babam vergi rekortmeni çok zengin bir iş adamıydı. Annem de paşa kızıydı. Fransızca bilir, piyano çalardı. Babam işlerinin başına geçmemi çok istiyordu. Ama ben tiyatrocu olmayı koymuştum kafama. Galatasaray Ortaokulu'nu bitirdikten sonra Robert Koleji'ne gitmeyi sırf bu sebeple istedim. Çünkü İngilizce öğrenmem gerekiyordu. Tiyatrocu olmak istediğimi ise babama bir türlü söyleyemiyordum. Buna rağmen üniversitede rejisörlük eğitimi için başvurmuştum. Oradan kabul geldi. Babam da o dönem Amerika'daydı. O senelerde Amerika'ya gidilince uzun kalınır, hemen dönülmezdi. Ben de ona mektup yazdım ve rejisörlük okumak istediğimi söyledim. Sonra da büyük bir heyecanla cevabını beklemeye başladım. Yazlık evimiz çifte havuzlardaydı. Bir gün ben eve geliyordum. Karşıdan annemin bahçe kapısında olduğunu gördüm. Normalde oraya çıkmazdı. Niye orada duruyor diye düşünürken yanına yaklaşınca birden bana "Ne o, artist mi olacaksın?" dedi. Hiç cevap vermedim.
Sonra babandan mektup aldım. Bir tane de sana göndermiş, yatağının üstüne koydum dedi. O merdivenleri nasıl çıkıp odama nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Hayatımın tamamı o mektuba bağlıydı. Aldığım en güzel mektuptu. Çünkü babam kabul etmişti ve şöyle yazmıştı. Seçtiğin yola saygı duyuyorum. Ama bana söz vereceksin. Olduğun şeyin en iyisi olacaksın. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Babamın hiçbir zaman seçimimden memnun olduğunu düşünmüyorum. Ama bana destek olmak için elinden gelen her yardımı yaptı. Ve sonra Amerika'da üniversiteyi bitirip Hollywood'da bir sene çalıştıktan sonra Türkiye'ye döndü Haldun Dormen. Türkiye'deki tiyatro hayatı başladı. Gerçi o babası olumsuz yanıt verseydi de tiyatrodan vazgeçmeyecekti. Yakınlardaki ustalardan öğrenmeye çalışacaktı. Ama şanslıydı ki babası ona çok yardımcı oldu. Bu arada Haldun Dormen sekiz yaşında bir kaza geçirmiş ve ayağında ufak bir sakatlık kalmıştı. Bu yüzden de aktör olmak istememişti. Bu durumu nasıl aştığını Arsız Sanat'tan Yağız Yılmaz'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Ufak bir sakatlığım var, o yüzden aktör olmak istemedim zaten. Sonra Amerika'daki aktörlük hocalarımdan biri bir gün sahnedeyken farkında olmadan ayağınla komik bir şey yapıyorsun, o rolde o harekete ihtiyaç yok dedi. Birden durdum. Benim ayağım sakat efendim dedim. Kıpkırmızı oldu kadın. Dersten sonra yanına gittim. Dedim ki bana hayatımın en büyük iyiliğini yaptınız. Siz bunu altı ay fark etmediyseniz kimse fark etmez. Rahat rahat sahneye çıkabilirim. Hakikaten de ondan sonra çıktım. Kimse de bana ayağın sakat o yüzden o rol sana gelmez falan demedi. O zamanlar Amerika'ya gidip gelmek o kadar kolay olmuyordu. Beş senede sadece bir kez ailesinin yanına gelebilmişti. Bir kez de babası onu ziyarete gitmişti. Hollywood'da da oynamıştı ama Amerika'da kalmayı hiç düşünmedi. Türklüğünü, vatanını çok seviyordu. Hatta dünyada en çok sevdiği şehir İstanbul'du. bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'a döndükten sonra Muhsin Ertuğrul yönetimindeki Küçük Sahnede Cinayet Var adlı oyunla profesyonel oyunculuk yaşamına başladı. Bir buçuk yıl kadar orada çalıştıktan sonra önce Cep Tiyatrosu'nu, daha sonra da Dormen Tiyatrosu'nu kurdu. Hem Cep Tiyatrosu'nda hem de Dormen Tiyatrosu'nda Nisa Serezli, Erol Günaydın, Metin Serezli gibi önemli isimlerle birlikte çalıştı. Bu başarılı topluluk bin dokuz yüz altmış birde Türkiye'de sahnelenen ilk müzikal olarak bilinen Sokak Kızı İrma'yı sahneledi. Uzun yıllar Lüküs Hayat ve Kral ve Ben müzikallerini sahneye koydu. Bunlar dışında Papaz Kaçtı, Sözde Melekler, Altın Yumruk, Ayı Masalı, Şahane Züğürtler, Almanya'dan Bir Yar Gelir, Elden Ele, Bir Kış Masalı, Hisseli Harikalar Kumpanyası, İkinin Biri gibi oyunları sahneye koydu. Bu arada sinema ve televizyona da yönelen Dormen, Bozuk Düzen, Güzel Bir Gün İçin, Kaçış, Hisseli Harikalar Kumpanyası, Lüküs Hayat, Son Kumpanya gibi yapımları yönetti. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde ilk kez kamera karşısına geçen sanatçı Güzel Bir Gün İçin filminde oynadı. Sonrasında Gırgıriye, Düşkünüm Sana, O Kadın, Şahane Züğürtler gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Kamera önü oyunculuğu daha seyrek yapsa da iki binlerde de devam etti ve yeni neslin gönlünde taht kurmasını sağlayan Dadı dizisinde oynadı. Sonrasında Yeşil Işık, Sayın Bakanım, Unutulmayanlar, Hicran Sokağı, Aşkın Halleri, Şeytan Tüyü, Adım Adım, Her Şey Mümkün ve Çukur gibi yapımlarda rol aldı. Yönetmenliğini yaptığı Bozuk Düzen Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde birinci oldu. Güzel Bir Gün İçinse en iyi komedi filmi ödülünün sahibi oldu. Toplamda yedi ödül almışlardı. Çok başarılı filmlerdi ama gişede istediğini elde edemedi. Çünkü o zamana göre fazla sanatsaldı. Dormen de tiyatroya ağırlık vermeye karar verdi. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedide televizyonun yaygınlaşmasıyla tiyatrosunu kapattı. O tarihten sonra pek çok televizyon ve radyoda çalıştı. sekiz yıl kadar Milliyet Gazetesi'nde gazetecilik yaptı. bin dokuz yüz seksenlerde yeniden tiyatroya döndü. Oyunlarına başlayan Dormen Tiyatrosu en son on yedi Ağustos depreminden etkilendi. Tiyatro Dünyası nokta com'dan Onur Şimşek'e verdiği röportajda Dormen Tiyatrosu'nun yeniden açılıp açılamayacağı sorulduğunda şöyle cevap vermişti usta sanatçı. Yok, bence artık görevini gördü ve bir efsane oldu. O efsanevi vazifesini yaptı bence. Hala o çizgide devam eden insanlar var. İnşallah ederler. Şimdi çok daha mutluyum. Çünkü sorumluluk olmadan kedi tiyatrosunda çalışıyorum. İstediğim oyunları oynuyorum. Güzel roller teklif ediyorlar. Onlar memnun, ben memnunum, çok mutluyum. Başka işlere de vaktim olmuyor. Çok iş yapıyorum çünkü yetişemiyorum her tarafa birden. Altan Erbulak'la Erol Günaydın'ın çok enteresan bir şeyleri vardı. Hafta yetmiyordu onlara. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, zerandi pazartesi, zerandi diye bir gün yaratmışlardı. Bana galiba birkaç tane zerandi lazım. Tiyatro için çok şeyden vazgeçmişti aslında. Arsız Sanat'tan Yağız Yılmaz'a verdiği röportajda şöyle söylemişti Dormen. Aslında sinemacı olmak istiyordum. İyi bir tiyatro eğitimi alıp öyle sinemacı olmalıyım diye Amerika'ya gittim. Sonra tiyatroya esir düştüm. Sinema da yaptım. En büyük aşkım, vazgeçilmezim ve tutkum hep tiyatro oldu. Paradan puldan vazgeçtim. Hatta tiyatro uğruna birçok şeyi de sattım. Dairelerim vardı, onlar gitti. Babamdan kalan hemen hemen bütün mal varlığım gitti. Hiçbir zamanda arkaya bakmadım.
Oyunculuk ve yönetmenliğin yanı sıra yazarlığı da olan sanatçı, Gazete Sanat'tan Damla Karakuş'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Yazarlık tesadüfen oldu. Ben Robert Koleji günlerimden beri bir şeyler yazıyordum. Hayatımda hiç şiir yazmadım. Şiir severim, okurum ama şiir yazmadım. Amerika'dan ilk geldiğim zamanlarda çeviriler yapardım. Oyun çevirileri. Sonra rahmetli Egemen Bostancı bence çok önemli bir şovmen ve gazetecilikten gelme, bana bir şeyler yaz, müzikli falan olsun ama küçük bir şeyler yaz dedi. Sonra da daha büyük bir şey yap, Adile Naşit olsun içinde dedi ve Hisseli Harikalar Kumpanyası'nı yazdım. Yani kendimden emin olmadan yazdım Hisseli Harikalar Kumpanyası'nı ve korkunç sükse yaptı. Ondan sonra yazar olduğuma karar verdim. on dört tane oyun yazdım. O sırada bana kitap teklifi geldi, biyografi teklifi. Dedim ki daha çok gencim, bunu ben de düşünüyorum ileride ama şu an lütfen yazmanızı istiyoruz. Biz Dormen Tiyatrosu'nu yazmanızı istiyoruz dediler. Çünkü Dormen Tiyatrosu kapanmıştı. Ben de o zaman oturdum Sürçülisan Ettikse'yi yazdım. Kitap büyük beğeni kazanınca arkasından ikinci perdeyi yazdım. Arkasından Nerede Kalmıştık'ı yazdım. Sonrasında Yaşlanmaya Vaktim Yok adlı kitabını kaleme aldı. Gerçekten kitabın ismi tam ona göreydi. Yaşına rağmen enerjisinden hiçbir şey kaybetmiyordu. Arsız Sanat'tan Yağız Yılmaz'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Allah'a şükür enerjim yerinde. Koltukta bütün gün oturup bugün ne yapacağım diye mi düşüneceğim? Sürekli yollardayım. Neredeyse her gün başka bir şehirdeyim. Oyunlar, öğrenciler, provalar, turneler, yeni projeler, dolu dolu hayatım. İşim gücüm hiç bitmiyor. yirmi dört saat yetmiyor bile. Ben de bayılıyorum bu hıza. Hep öyle yaşadım. Hala öyle yaşıyorum ve farkında olmadan pek çok gencin tiyatrocu olmasına vesile oluyorum. Bundan daha şahane ne olabilir? Ayrıca benim ne yorulmaya ne de yaşlanmaya hem vaktim hem de niyetim yok. Özel yaşamına değinecek olursak Dormen bin dokuz yüz elli dokuzda halkla ilişkiler alanında dünyaca ünlü Betül Mardin'le nikah masasına oturdu. sekiz yıl süren bu evlilikten Ömer adında bir oğulları oldu. Mardin onun için çok önemliydi. Öyle ki altmış yıldır eski eşinin hediye ettiği kolyeyi boynundan çıkarmıyor. Ayşe Arman'a verdiği röportajda Betül Mardin'le ilgili şunları söylemişti usta oyuncu. Bir evlilik için, hayat arkadaşlığı için en doğru, en olumlu insan. Her açıdan müthiştir Betül. İnsan ondan her daim bir şeyler öğrenir. Hayatıma giren ilk ve en önemli kadın. Sayesinde baba oldum. Ötesi var mı? Yaşamımı o kadar açıdan yönlendirdi ve zenginleştirdi ki o sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde insanların hayran olacağı biri. Renkli, eğlenceli, birikimli, muzip, insanların her daim hayatlarını kolaylaştırır. Çok zekidir, sürprizlidir. Dünyanın her tarafında, gittiğimiz her yerde, her zaman insanlar etrafını çevirirdi. Mıknatıs gibi herkesi kendine çekerdi. Öyledir Betül. Her zaman çok iyi geçinemedik ama birbirimizi hep anladık. Hala öyle. Gerçek sevginin ne olduğunu Ve aşk denilen kavramın tüm boyutlarını ondan öğrendim. Zorlamasına pek gerek kalmadı ve çok şükür Ömer oldu. Ben baba olmaya çok sıcak bakmıyordum. Betül her zamanki gibi ileri görüşlüydü. İyi ki böyle şahane bir oğlumuz oldu. Habertürk'ten Tolga Aslan'ın haberine göre Türk tiyatrosunun usta isimlerinden biri olan Haldun Dormen, Nisan iki bin yirmi ikide yakın dostlarıyla birlikte doksan dördüncü yaş gününü kutladı. Beyoğlu'nda bulunan bir mekanda gerçekleşen partide konuşan Dormen, artık sahneye çıkmayacağını dile getirirken, sahneye çıkmaktan ziyade yeni oyuncular keşfedip onları tiyatroya kazandırmak istiyorum. Tek gayem bu açıklamasını yaptı. Biz de Haldun Dormen'e hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.